Sosyal medya fenomeni Enes Batur lüks aracıyla kaza yaptı. Resmen ölümün kıyısından döndü. Kazanın şokunu uzun süre atlatamayan Enes Batur'u kız arkadaşı teselli etti.
Ay ne yapıyorsun ya?
Bana gençlerin seveceği bir reklam yüzü bulun.
Aa, Enes Batur!
Ağaca çarptı, takla attı. Sosyal medya fenomeni Enes Batur Sungurtekin ölümün kıyısından döndü.
Neler yaşadınız o anda?
Enes Batur lüks aracıyla Etiler'de trafikteydi. Nasıl olduysa direksiyon hakimiyetini kaybetti. Refüjdeki ağaca çarpıp savrularak park halindeki otomobile çarptı. O anlara tanık olanların yardımıyla dışarı çıkarıldı. Kazayı duyan kız arkadaşı Ece Naz Üçer olay yerine koştu. Alkollü olmadığı anlaşılan Enes Batur'un lüks aracında büyük hasar oluştu. Neyse ki ünlü fenomen kazayı hafif sıyrıklarla atlattı. Kontrol amaçlı hastaneye kaldırıldı.